Arkadaşlar da onlar da sorular. Kulübümüz Cumhuriyet'le yaşıt, geçmişi başarılarla dolu, Türk futboluna birçok oyuncu kazandırmış ve altyapıya çok önem veren bir kulüptür. Taraftarımız sayıca az olsa bile hepsi birbirinden değerli ve kültürlü insanlardır. Ülkemizde futbol seyircisinin gönlündeki ikinci kulüp daima Gençlerbirliği olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Sayın İlhan Cavcav'ın bu algıyı oluşturmadaki payı çok büyüktür. Kendisi bu kulübü sağlam temellere oturtmak için çok çalışmış ve muvaffak da olmuştur. Bugün kulübümüz modern ve herkesin imrendiği bir spor kompleksine sahiptir. otuz beş yıllık arkadaşım, ağabeyim İlhan Bey'e ve diğer emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum. Bu sezonda Ankara'mızın iki temsilcisinin de Süper Lig'den bir alt lige düşmesi e, çok üzücüdür. Genelde kasaba ve semt takımların oynadığı Süper Lig'de altı milyon nüfuslu Ankara'nın temsil edilmiyor olması hepimizin ayıbıdır. Gençlerbirliği'nin içinde bulunduğu durum da çok sıkıcıdır. Gençlerbirliği'ni bu durumdan çıkarıp eski günlere dönüp döndürebilmek hepimizin görevidir. Bunun için hepimizin el ele verip birlik beraberlik içinde ellerimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Benim gibi kulübümüze gönül vermiş Gençlerbirliği sevdalısı taraftarlarımızın ve arkadaşlarımın ısrarı üzerine aday olmaya karar verdim. Camia olarak eski ve yeni yönetim demeden kenetlenirsek birlik ve başarıya ulaşır, yarınlara umutla bakabiliriz. Eğer genel kurulumuzun saygın delegeleri beni ve ekibimizi bu, bu göreve, göreve layık görürlerse kırk yıllık yönetimci deneyimim, yönetici arkadaşlarımın gayret ve katkıları, taraftarımız, teknik ekibimiz ve sporcu kardeşlerimiz bu zoru başaracaklarına inanıyorum. Değerli arkadaşlarım, ben birçok kurumda görev aldım. Hiçbir zaman göreve talip olmadım, göreve getirildim. Hepsinde de başarılı oldum. Ama misyonumu tamamlayınca da koltuktan kalkmasını bildim.
Arkadaşlarım, insanların yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. Bu önemli görev de bana verilirse kavgasız, dostça birbirimize kenetlenerek kulübümüzü yarınlara hazırlayacak ve yarınlar geldiğinde de yerimizi teslim edeceğimiz arkadaşımıza pırıl pırıl bir kulüp teslim edeceğim inşallah.
E, göreve geldiğiniz zaman ilk hamleleriniz neler olacak? Kulübün ekonomik durumu nedir?
E, prensip olarak ben her aldığım görevde e, öncelikle kısa, sonra orta ve uzun vadede projeler oluşturarak onların doğrultusunda çalışmayı seven bir insanım. İşte arkadaşlarımla bu e, çerçevede değerlendirme yapacağız. E, benim kulübümüzde eksik gördüğüm, e, kulübümüz kurumsal bir kurum değil. Biz bu kurumsallaşma, kurumsallaşma işini halledeceğiz. Ve kurumumuzun e, örnek veriyorum, divan kurulu var mı yok mu belli değil. Halbuki kulüplerin divanları e, kulübü doğru yolda gitmesini e, sağlayan kurumlardır. E, eleştiren, doğruya yönlendiren tecrübeli insanlardan oluşur. Denetleme kurulu vallahi ismi var, cismi yok. Onu da çalıştırmamız lazım. Denetlenmeyen insanlar hata yapmaya mahkumdur. Dolayısıyla e, bu kurumsallaşma işini halledeceğiz. E, şirketleşme işini e, incelemek istiyorum. Buna bir komisyon kuracağız. Ve şirketleşmenin kulübümüzün yararlı mı, zararlı mı, faydaları fayda, olduğunu tetkik edip ona göre karar vereceğiz. Şeffaflık. Ben bugün Gençlerbirliği Kulübü'nün şeffaf yapıya sahip olduğunu olmadığını görüyorum. E, kimi kaça aldığınızı, menajere ne verdiğinizi, efendim e, bu gibi şeyleri e, taraftar da merak ediyor, medya da merak ediyor. Bazı yasal çerçevede taahhütler olsa bile bence şeffaf ve açık olmakta çok büyük fayda var. Ee, Çok büyük borç var diyorlar. Ben tam olarak incelemedim. Ee, bunlar yüz yirmi dokuz milyonu gösteriyor. Ama Sayın Murat Cavcav'la son yaptığım konuşmada da bana verdiği rakam doksan milyon. Gel
Dolar mı T L mi? T L mi dolar mı?
T L.
T L.
T L. Ee, şimdi bu e, kulübün yönetimi devraldıktan sonra inceleyip ne, gerçeğin ne olduğunu göreceğiz. Ee, İnşallah Sayın Cavcav'ın söylediği rakam doğrudur. Daha da iş kolaylaşır. Ama ben pek zannetmiyorum öyle olduğunu. Valla karamsar tablo e, tabii ki korkutuyor. Ama e, çok fazla da korksak aday olmazdık ya. Ben bunu e, ekip olarak yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte çalışarak e, halledeceğimize inanıyorum. Yani ve e, en yakın bir fırsatta Gençlerbirliği Kulübümüzü layık olduğu Süper Lig'e çıkarma gayreti içinde olacağız. Söz vermiyorum seneye çıkarız diye ama o doğrultuda gayret edeceğiz. Şimdi valla benim buraya üye yaptığım bir kişi var. O da oğlum. Tabii oğlum yönetimini almayacağım. Yanlış anlaşılmasın bu söylediğim. Ee, yani hiçbir zaman babadan oğula geçen bir saltanatın taraftarı değilim ben. Neyse yani ben taraftar e, başımızın tacı, yani e, ben kavga adamı değilim ya. Hiç kavga etmedim şimdiye kadar. Hiç.